Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere bir konuda açıklamada bulunmak istiyorum. Çünkü insanlar bu konuyla ilgili pek bilgi sahibi olmadığı için duygusal olarak bir çöküş yaşıyorlar. Konumuz farklılığımızın farkında olmak. Ne anlatmak istiyorum? Kendimizi başkalarıyla kıyaslıyoruz. Onda olan özellik bizde olmayabiliyor. Bizde olan özellik o kişide olmayabiliyor. Bu yüzden fıtratımız gereği psikolojide kişisel farklılıklar olduğuna dair birçok bilgi yer almakta. Kişisel farklılığımızın farkında olmak konusuna dair bir özümseme, benimseme gerçekleştirilirse yapacağınız davranış ve eylemler sonucunda daha çok haz alabileceğiniz bir ortam, bir sonuç elde edersiniz. Şimdi sizlere Büyük Üstad Necip Fazıl'dan bir nükte okumak istiyorum. Hoşça bak zatına, zübde-i alemsin sen, merdime-i dide-i ekvan olan Adem'sin sen.
İzleyenler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Pegasus Hava Yolları uçağı Marmara açıklarında infilak etti.
Yani cümle anlamı, hoşça bakın kendinize, siz alemin özüsünüz, varlıkların göz bebeği olan insansın sen diyor. Kendimizi insanlardan noksan olan kısımlarla değerlendirmek yerine bizi varlıklardan ayıran, şuur sahibi olduğumuz, irade sahibi olduğumuz yönleri göz önünde bulundurarak yaşamımıza yön verirsek, yaşam ve yaşamımızın geleceğiyle ilgili haz alacak sonuçlar elde ederiz. Kimse aynı anneden, aynı babadan gelmedi. Kimse aynı ortama, aynı çevreye sahip değil. İnsanlar kişiliğini de bu şekilde oluşturuyor. Bazı özellikler vardır, doğuştan gelir. Bazıları yetenek olarak sonradan kavranabilir. Sizler de şu konuda emin olabilirsiniz ki herkesin bir gizli gücü vardır. Kendisini tam olarak gerçekleştirmiş bir birey yoktur. Zamanla insanlar bazı ortama girerek, bazı kişileri tanıyarak veyahut sizde bulunan gizli güçlerin ortaya çıkması için olumlu bir olanak, koşul sağlandığı zaman emin olabilirsiniz ki sizde de farkında olmadığınız yetenek, yani gizli güçleriniz vardır. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Vesselam.